Bakalım bugün kim gelecek? Özlem Hanım geliyor efendim. Hoş geldin Özlem.
Hoş bulduk.
Nasılsın canım?
Teşekkür ederim. Siz?
Ben deyim. Nereden geliyorsun acaba?
İstanbul Esenyurt.
İstanbul Esenyurt'tan Tolga için burada. Özlem 30 yaşında mısın?
30'um.
Göstermiyorsun.
Teşekkür ederim.
Yani genç bir yaş zaten ama onu da göstermiyorsun. Peki.
Hoş geldiniz Özlem Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim ben de. İstanbul'dan geldiniz değil mi?
Evet.
Nereden geldiniz İstanbul'dan?
Büyükçekmece'de yaşıyorum.
Büyükçekmece. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
30 yaşındaydınız değil mi?
Evet.
Anladım. Peki daha önce evlilik falan bir şey oldu mu hayatınızda?
Hayır, hiç evlenmedim.
Peki neler yapıyorsunuz şu anda?
Şu anda çalışmıyorum. Yani ev kızıyım. Sizi gördüm, beğendim. Tabii canlı olarak görüp konuşmak çok farklı.
Kesinlikle.
Tanımak istedim sizi. O yüzden geldim.
İyi yapmışsınız. Peki 30 yaşına kadar ne yaptınız hayatınızda? Nasıl geçti 30 yılınız? Neler yaptınız mesela?
Duyamadım.
Yani bu 30 yaşınıza kadar ne yaptınız? Hayatınızda neler oldu? Nasıl geçti hayatınız?
Yani tabii tarafın iyi olması ilişkileri yürütmüyor. Hep ben iyiydim, hep ben iyiydim. Olmuyor. Olmadı, nasip kader.
Yani hep bütün ilişkinizde hep haklı olan kişi siz miydiniz?
Efendim?
Yani bütün ilişkinizde haklı olan kişi hep siz miydiniz? Geçmiş ilişkilerinizde.
Evet, ya dediğim gibi tek tarafın iyi olması ilişkileri yürütmüyor. Hep ben iyiyim, hep ben bir şeyleri çabalamaya sarf ettim. Ama karşıdaki insanların beklentisi çok farklı olduğu için olmuyor.
Bir şey soracağım size. Belki de haddime değil ama daha önceki ilişkilerinizin birçoğu, yani konu neydi bitti çok özel değilse?
Duyamadım.
Bitme sebepleri neydi diyor ilişkilerinizin.
Bitme sebepleri neydi?
Özel değilse tabii ki anlatmak isterse.
Özel değilse evet.
Ya bitme sebepleri, ben tesettürlü bir bayanım. Benim istediğim kişinin ailesi, ben muhafazakar olduğum için isteklerimiz çok farklı oluyor.
Olabilir.
Hayat görüşleriniz, yaşam biçimleriniz farklıdır.
Aynen.
Daha detaylarını da arkada konuşursunuz Tolgacığım.
Çok farklı.
Anladım. Yani tesettür Değil. Ama bakalım tabii hayırlısı olsun her şeyin.
Aynen.
Peki bana sormak istediğin bir şey var mı?
Size sormak istediğim.
Tekstil sektöründe çalışıyorsun değil mi Özlem hala?
Evet, hala.
Kaç yıldır çalışıyorsun?
10 yıldır tekstil.
20 yaşından beri de çalışıyorsun. Bravo, aferin sana.
Teşekkür ederim.
Harika. İçim dışım birdir, kimseyi kırmam, incitmem demiş.
Aynen, kesinlikle. Hep bu yüzden kaybediyorum. <laughs> Bazen yani
Bazen evet doğru. Güzel bir şeydir o ama bazı insanlar gerçekleri duymayı kabullenemezler.
aynen.
Asla yalan söylemeyi sevmem, neysem oyum demiş.
Aynen. Ben de Zuhal Hanım karşıdaki şöyle bir insan istiyorum. Burada nasılsa benim karşımda da o şekil olsun. Burada iyi mi? Karşımda da öyle iyi olsun. Ben öyle istiyorum. Kesinlikle. İyiysen iyi olacaksın.
Bir öyle bir böyle değil.
Hayır, kesinlikle istemiyorum.
Neyse o. Küçük şeylerden de mutlu olabilirim demiş Özlem. Bu da çok güzel bir şey.
Aynen. Benim için zaten hani para pul o bu değil mutluluk. Ya karşıdaki insan saygı bunu.
Maneviyat. Güzel. Ailenin haberi var mı Tolga için geldiğinden?
Evet var.
Ne diyorlar onlar?
Babam bana bırakıyor seçimimi. <laughs> Bu yaşa kadar bekledim. Kendisi bana bıraktı seçimimi.
Annen ne diyor? O da gördü mü Tolga'yı?
Beğendi dedi inşallah o da seni beğenir.
İnşallah.
İnşallah. Peki ailenle yaşıyorsun değil mi Özlem?
Evet, ailemle yaşıyorum.
Anladım. Şu an çalışıyorsun tekstilde, tekstil işiyle değil mi?
Şu an çalışmıyorum. 2 haftadır çalışmıyorum. Belli bir zaman sonra çalışmayı tekrar düşünüyorum.
Anladım. Peki neler yapıyorsun başka iş ve ev dışında? Bir şey yapıyor musun? Çok gezer misin alışveriş falan?
Ya neden mutlu olursam onları yapıyorum. Çok fazla gezmeyi sevmiyorum ama inşallah günün birinde evlenirsem eşimle gezmek istiyorum. Gitmediğim, görmediğim yerleri.
İnşallah.
İnşallah.
Daha tatlı oluyor o zaman. İnsanın sevdiğiyle her yer çok güzel, çok keyifli gelir.
Aynen. Aynen. Tek başına gezince insan hiçbir şey anlamıyor.
Doğru. Arkadaşlarla da bir yere kadar.
Aynen.
Peki bana sormak istediğin bir şey var mı? Az önce sormuştum bunu sana.
Sen ne beklersin karşıdaki insandan? Senin aradığın ne? Sen de bekledin bu yaşa kadar. Sen ne arıyorsun mesela?
Şimdi şöyle, benim için güven çok önemli. Bu bütün ilişkimde, arkadaşlık ilişkimde veya normal kız arkadaşımda falan güven benim için çok önemli. Güven, karşısından güven almadığım hiçbir ilişkiye başlamam, katiyen başlamam. Ya zaten bunu geçen gün burada da söyledim. Hani artık çok güzel bir kadın gelsin, çok güzel bir kadınla ilişkim olsun kafasında kesinlikle değilim. Tamamen beni mutlu edebilecek ve hayatında sadece benim olduğunu hissettirecek bir kadınla birlikte olmak istiyorum artık.
İnşallah.
İnşallah aradığını bulursun.
O en önemlisi.
Ben de inşallah, ben de bulursun aradığını.
İnşallah.
İnşallah.
Tabii ki. Peki. Vay ya siz de. Şimdi ben bugün efendim sosyal medya hesabımdan takip edenler bilir bir video paylaştım. <laughs> Bizimkiler de tutturdular. Ne olur verelim yayında diye. Peki verelim buyurun. <laughs> Allah.
Pulladı iki lafın arasına, elleri hatırına beni doladı. Baktı ki olmadı, öylesini aşkını bana adadı. Aldanırım her yana sen yanımdayken, esirgeme gözlerini benden.
Ya biz kuliste kızlarla <laughs> şey yapıyorduk kendi halimizde. Evet sevgili bu arada Seyyal Taner'i de çok severim. Sevgiler, saygılar. Bir gün programa gelir inşallah da beraber şöyle değil mi? Seyyal Taner'i özledik ya. Saygılarımızı gönderelim. Evet yorum alalım birazcık da locadan. Tolga ve Özlem'e dair. Seher'le başlayalım. Heh.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben olumsuz görüyorum maalesef.
Neden?
Tolga'yı biraz tanıyorum ya yani.
Ama belki beni canlı görecek, oturup konuşacak.
Yok, yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın lütfen. Ben sadece yani öyle düşündüm. Belki de olabilir.
Tamam, haklısınız. Bir şey demiyorum, saygı duyuyorum.
Özgür.
Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Ben size bir soru sormak istiyorum. Çok biraz muhafazakar olduğunuzdan bahsettiniz.
O konulara girmesek onlar hassas meseleler Özgürcüğüm.
Ya tamam neyse. Peki o zaman şöyle o zaman. Tolga'nın yaptığı işi biliyor musunuz? DJ'lik ve modellik yapıyor. Bunlar sizi rahatsız eder mi normal şartlarda hayatta?
Etmez. O kendini bildikten sonra
Çünkü bazıları problem yapıyor da o yüzden yani.
Yani gece çalıştığı için diyor Özgür.
Ya gece çalışıyor çünkü işi
Senin için bir
yok.
bu.
mahsuru olur mu diyor.
Modellik yapıyor.
Yok, olmaz.
Evet. Modellik de yapıyor evet aynı zamanda. Kıskanır mısın diye herhalde değil mi? Merak etti Naz.
<clears throat> Özlem Hanım, Seher Hanım'ın yorumuna neden öyle sert tepki verdiğinizi bilmiyorum ama... Ya neden öyle sert tepki verdiğinizi bilmiyorum ama ben de olumsuz olacağını düşünüyorum.
Ha evet. Çünkü beni tanımıyor, etmiyor. Ben ilk defa yayına çıkıyorum. Öyle şeylere ama
Zaten buraya gelenlerin hiçbirini tanımıyoruz ki biz sadece tabloya göre yorum yapıyoruz.
olabilir ama beni tanımıyor, etmiyor. Belki beni çok beğenecek Tolga. Fikirlerimi, düşüncelerimi. Ben de belki benim bir özelliğimi, ahlakımı ya da güzel ya da kişiliğimi beğenecek.
Belki. Belki ama biz de sadece düşüncemizi söylüyoruz. Biz de sadece düşüncemizi...
Öyle çıkışması hiç hoş değil.
Yorum yaptım. Hoş olmayan ne var ki burada? Ben de yapıyorum. Olumsuz olacak.
Göreceğiz.
Yani göreceğiz.
Saygı duyuyorum.
Peki. Melisa?
Şimdi böyle geldiniz, hoş geldiniz ama böyle herkes burada yorum yapabiliyor. Bir anda sert tepki oldu. Zaten buraya bilerek geliyorsunuz.
Sert, sert tepki değil.
Yüzde... Ama direkt böyle yaptınız.
Olmayacak dedi. Ben de söyledim.
Neden? Hani ya da şu şekilde söyleseydiniz. Ya neden? Ya da hani sebep ne? Ama siz bir anda neden deyince insanlar yanlış anlıyor ve bu şekilde hani yorum yap, yani kötü bir şey demedi.
Tamam. Kusura bakmayın ben. Tamam, haklısınız.
Ben de olumsuz görüyorum ve buna alış yani izliyorsunuz sonuçta %50 %50 belki bilmiyorum paravan açılır ne der ama
Haklısınız, tamam.
O da sebebini merak etti.
olumsuz diyecek.
Neden olumsuz diyorsunuz dedi.
Ama hani Zuhal
Saçma.
Şimdi size bir şey diyeceğim.
Nesi saçma?
Bir saniye, bir saniye İbrahim.
Nesi saçma?
Efendim? Yani sert bir şekilde söylemeniz, arkadaşımız sert bir şekilde söylemedi. Ben olumsuz görüyorum dedi. Siz...
Ben sert söylemedim. Benim konuşma üslubum bu şekil.
Ama hepimiz şu an şahit olduk buna. Biraz önce daha tatlı dilli konuşuyordunuz. Bir yorumsuz, yani bir yorumda olumsuz bir şey duyunca bir anda sert bir çıkış oldu.
Size birisi bir şey söyleyince de siz parlıyorsunuz.
Bana kimse bir şey dediklerinde ben parlamıyorum ki.
Sen.
Ben parlıyor muyum?
Hiç.
Asla.
Aa, hiç görmedim.
<laughs> Ama şimdi şöyle bir şey...
Ağzı var, dili yok ayol.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Melisa.
Hepsi, yani gelen bütün arkadaşlarımız da burada olumsuz da yorum yapıyoruz, olumlu da. Şimdi Seher kötü bir şey söylemedi ama verilen bir cevap yani bana göre çok
Olabilir. Tamam.
Tamam da
saçmaydı.
Sana göre.
siz bugüne kadar şuna alıştınız. Bir olumsuz yorum yaptığınız zaman oradan cevap gelmiyordu ya hiç. Şimdi ilk defa kızcağız bir neden dedi.
Ya ya.
Ya
Neden?
Ya hayır, biz tekrar
şimdi bir şey diyeceğim.
Doğru.
Biz yakışmıyor muyuz
diyoruz.
Yok.
Zuhal Hanım?
Yok öyle.
Zuhal Hanım biz yakışmıyor muyuz?
Bir saniye.
Aynen öyle oldu.
Tolga'yla yakışmıyor muyuz biz?
Bir de bir şey daha söyleyeyim.
Yani efendim Demir abi.
Şimdi Tolga birkaç talibi öncesi tamamen fikrini söyledi. Beklediği kişiyle ilgili fiziksel kesinlikle dedi bir şey beklemiyorum dedi. O yüzden belki de paravan açılınca çaya götürüp tanımak isteyecek.
Evet, kendine güveniyor belki de yani.
Ya biz kötü bir şey demedik ki. Biz kötü bir şey demedik. Neden bir anda sert çıkış yaptığını sorduk.
Tamam, ben de açıkladım bak neden olduğunu size.
Siz de
E tamam, biz ne
Siz
Ben
yani biz...
alışmışsınız sessiz kalanlara orada.
sert çıkış yapmadım. Neden dedim. Böyle söyledim.
ya Zuhal abla bir de ben bir şey söyleyeyim.
Evet, neden dedi.
Neyse.
İbrahim.
Şimdi
Şimdi ben şunu söyleyebilir miyim Melisa Hanım?
Efendim İbrahim.
Şimdi buraya yeni ilk gelen arkadaşlarımıza hani Zuhal abla da geçen söyledi. Bu kadar yüklenilmesi gerekmemesi lazım, anladın mı? Hani o orada heyecanla bir şey yapıyorsa zaten orada bir şey söylemedi ki, siz niye bu kadar çok abartıyorsunuz?
Ya şu an yüklenilmiyor, farkında mısın? Yüklenilen bir şey yok. Biz yükleniyoruz ya da...
Sert bir şey söylediğini düşünmüyoruz.
Ya bir anda sert çıkış yapınca sorduk neden?
Ya kız neden dedi, sen üstüne
Sert çıkmadım.
Allah Allah.
10 dakikadır.
Neden dedim. Neden?
Sadece 5 tane harf ya.
Bir
Allah'ım ya.
Neden?
Ya biz
saniye İbrahim.
ya
soramaz mıyız?
Ya sorabilirsin de
Sorabiliriz. Bir
bir şey söyleyeceğim.
şimdi neden bu kadar çok yükleniyorsun, ben onu anlamadım.
anda çıkıp... Yüklenme bu şekilde mi olur İbrahim?
Nasıl oluyor şimdi, yap görüyoruz.
E tamam, neden bir anda bu şekilde söylediğini de biraz önce farklı konuşuyordu.
Ben seni yüklendiğini düşünmesem zaten şu mikrofonu alıp da sana ben şu an tepki
Neyse tamam siz haklısınız. Uzatmayalım. Tamam. Tam haklısınız.
E bana tepki göster gösterme.
göstertmem mesela.
Ben sorumu sordum, cevabımı aldım, bitti.
Ya bir de zaten şu an bile hanımefendi çok agresif.
Evet şu an bile yani madem hani neden diyor sordu, şimdi neden agresif?
Aynen. Şu an bile çok agresif.
Bir saniye sonra agresif mi? Ben öyle görmüyorum ama.
Vallahi öyle sus artık falan, Melisa'ya sus artık falan diyor.
Ya değilim.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hayır demedi öyle bir şey.
Ne zaman dedim? Ne zaman dedim?
Hayır öyle demedi.
İbrahim Bey konuşurken ben ne dedim?
Vallahi dedi ya.
Melisa Hanım'a dedim ki tamam saygı duyuyorum dedim. Kendisi olayı büyütüyor.
Haklısınız dedi.
Ben kapatıyorum olayı.
Yok vallahi kendim duydum dedi, sus artık uzatmayalım dedi.
Kendisi hala büyütüyor.
Ya ben olayı büyütmüyorum.
Sus demedi.
Bütün arkadaşlar Melisa, Melisa, Melisa dedikleri için ben de cevap veriyorum.
Sus artık demedim. Olayı kapatalım. Haklısınız dedim. Haklısınız dedim. Olayı kapatalım dedim.
Kapatalım uzatmayalım dedi Özlem.
Aa, efendim Hanife abi.
İşte kimse yani eleştiriye açık olmuyorlar. Sonra geliyorlar burada. Neden şöyle oldu?
Estağfurullah, ben eleştiriye açayım.
Neden sakin değilsiniz?
İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
E neden o zaman bana sakin?
Söyleyin.
Ben zaten sakinim.
Tamam söyleyin.
Bir de ben diyorum.
Tamam özür dilerim, haklısınız. Söyleyin, istediğinizi söyleyin.
Bir de ben diyorum olumsuz olacak. Böyle yapıyorsunuz. Göreceğiz. Dair.
Benim bir şeyimi, bir özelliğimi görünce beğenecek belki, olamaz mı?
Yani.
Ya Naz, ne kadar yüklendiniz kızcağıza ya.
Evet ya.
Evet ya. <laughs> Beni kimse burada desteklemiyor.
Yani ne yaptı? Çok doğal davranıyor şu anda ya.
Hiç kimse desteklemiyor beni.
Aşk olsun. Öyle bir şey Özlem. Olur mu öyle şey?
Hayır, sen gayet de dik duruyorsun.
Hiç öyle bir durum. Sen gayet güzel konuşuyorsun, savunuyorsun kendini.
Hiç. Evet.
Ya da kendimi mi ifade edemiyorum, anlamıyorum ki.
Alt tarafı neden dedi kız yani.
Şimdi pardon, hanımefendi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Gayet kendini güzel ifade edebilen, yaşından da çok çok olgun bir hanım karşımızda. Valla yani karar olumsuz olsa bile locada senin çok büyük hayranların, taliplerin olacağına inanıyorum.
Teşekkür ederim.
Ya ben sadece bizim arkadaşların arkadaşı kıskandığını düşünüyorum.
Şunu alsana C.
Neden kıskandılar?
Niye kendinizden... Arkadaş doğal güzel.
Ne dedi? Zuhal diyor.
Naz
Dedi.
Bence olayları kişiselleştirmeyin.
Evet. Ben hayatımda hiç kimseye tepeden bakmıyorum.
Hiç gerek yok da.
Evet. Bir saniye Demir
Kesinlikle.
Naz.
abi.
Ya bir dakika.
Bakmıyorum. Kibirli değilim.
Bir dakika, bir dakika.
Asla.
Oğlum ki pardon da bizden ne üstünlüğün var?
Ya kimse kimseyi... Tamam ben de onu diyorum. Sen niye tepeden bakıyorsun?
Ya biz sadece sana yorum yaptık yani. Oradan bize bir parlamaya gerek yok.
Parlamıyorum. Sen dedin ya neyini kıskanacağım.
Ayrıca yorumun üstünde duruyorum oğlum.
Ben de diyorum ki demek ki herkese.
Ama bunu söyleyen Naz.
Kimseye tepeden falan bakmıyorum.
Bakın bir dakika kendinize gelin. Kız bir şey demedi. İbrahim söyledi.
Ben kimseye tepeden bakmıyorum.
O demedi ki ben...
Kibirli bir insan değilim ben. Asla olmadım da.
Sen sadece kendini savunuyorsun kardeşim. Bravo. Sadece kendini savunuyorsun.
Aynen hiçbir şey yapmıyorum.
Bu kadar.
İstediklerini söylesinler.
Ali. Ali'nin de mikrofonu açalım.
Şu an aslında burada hiçbir şey olmadı da ben şu an şaşırmış haldeyim.
Vallahi ben de şarkı. Kız alt
Ben de aynı şekilde.
Hanım, Özlem Hanım zaten burada herkesin bir yapısı var.
tarafı neden dedi. Çok yüklendim.
Ben günlük hayatta da bunlarla karşılaşıyorum.
Kimisi
Artık alıştım gerçekten.
Wow.
Yok senin bir hatan yok. Sordun sorabilirsin. Neden olumsuz diyorsun dedin. Onun üzerine Seher'den başka herkes tepki gösterdi zaten.
zaten kendisi çok güzel konuştu ve neden sorması da bazen oluyor. Ben de ses bazen yüksek geliyor. Ben hiç öyle anlamadım.
Olabilir canım, ne var onda?
Kızlar neden o yöne çevirdi onu da anlamış değilim.
Bak işte bak ne güzel bakış açısı. Ben hiç öyle anlamadım diyor.
Ve
Onlar farklı algıladılar.
burada bir şey oldu.
Seher bir laf attı ortaya, çekildi kenarıya.
Bence yanlışlık yaptılar arkadaşlar.
Değil mi loca arkadaşları yanlışlık yaptı diyor Ali.
Evet.
Bence de. Alt tarafı neden diye sordu. Sorar sorar hakkı yani. Niye olumsuz yorum yaptınız dedi. Şadıman abla.
Hanım kızım hoş geldin kızım.
Melisa da Naz da yanlış yapıyorlar. Çünkü neden biliyor musun? Karşılık verdi neden diye sordun ya, onlara biraz şey geldi. Ama kendilerinin de yaptığı şey budur yani aslında. Onlar da aynı şeyi yapıyorlar. Oraya çıktıkları zaman biri haksız yere yorum yaptığı zaman neden diye soruyorlar ve ona göre mücadele veriyorlar. Sen haklısın kızım, hiç kafanı bozma.
Teşekkür ederim.
Ya.
Tolga sana da diyorum oğlum, çok hanım hanımcık bu kız, lütfen çaya çık.
Ellerinizden öperim.
Evet.
Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ben yeni gelsem, biri bana dese olumsuz olacak. O diyecek mi? O senin düşüncen yani. Çünkü nasıl?
Ama neden soruyor? Nedenini soruyor.
O kadar da büyük bir tepki vermedi ki yani.
Neden
Çünkü ben öyle gördüm.
Soramaz mı? Siz de soruyorsunuz nedenini.
Hayır, bunun bir nedeni yok ki. Onun kriterleri
Nedeni var ki soruyorsunuz. Eğer senin kafanda bir sor diyorsan eğer, demek ki onun bir nedeni var.
Neymiş?
Valla siz onu nasıl bağla yağ gibi anladınız bilmiyoruz ama biz gayet de onu sert bir şekilde anladık.
Ya zaten şöyle bir şey dedi. Ben günlük hayatta da bunlara rastlıyorum. Demek ki günlük hayatta da aynı tepkileri veriyorsun ki bunlarla karşılaşıyorsun.
Şimdi bir kere
Yani işte.
Ay,
günlük hayatta da demek ki herkes ona
Zuhal abla.
Ne kadar uzattınız.
normal o tepkiyi veriyor.
Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok özür dilerim.
Manasızca uzattınız.
Siz kendinizi çok güzel ifade ettiniz. Ben loca arkadaşlarım adına sizden özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Yüklenmeyin. Daha yeni gelmiş arkadaşınız lütfen.
Ben saygı duyuyorum. İstediklerini söyleyebilirler.
Herkes kendine göre güzeldir Naz Hanım.
Özür dileyecek şey yapmadık.
Sen başkasına çirkin gelebilirsin.
Sadece yorum
O insan başkasına güzel gelebilir.
Ya biz onu mu söylüyoruz? Abartma ya.
Bu kadar niye yükleniyorsunuz ki?
Biz ondan mı bahsediyoruz ya?
İlk defa çıkıyor canlı yayına.
İnsanların güzelliği veya çirkinliğini biz şu an konuşmuyoruz burada, anladın mı?
Alt tarafı neden
Konuştuğumuz konu...
Sadece bir şey söyleyebilir miyim Zuhal abla? Şu an senin yaptığın ne? Kendi loca arkadaşına sesini yükseltiyorsun ya.
Heh.
Ama söylediği cümle yanlış.
Burada olduğun sürece.
Evet.
Biz güzelliği veya çirkinliği için bir şey söylemedik.
Bak,
Biz sadece verdiği bir anda sert tepkiydi.
zaten.
Onu söyledik. Şimdi kalkıyor da bu şekilde konuşması çok saçma.
Şimdi sen burada kendi arkadaşına buraya...
Çünkü kendi arkadaşım dinlemiyor. Ondan sonra bu şekilde yorum yapıyor.
takır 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 takır.
Bu nedir ya?
Tamam hadi yavaş sakin.
Tamam sen haklısın.
Haklıyım ben.
Kızcağız Seher'e sordu neden diye. Seher de o zaman bir açıklama yapsaydı. Niye yapmadı?
Yaptı. Ben biraz tanıyorum Tolga'yı dedi. Ondan dolayı dedi.
Seher o kadar sert davrandı ki yazık, ne diyeceğini şaşırdı.
Yani ben de çok şaşırdım ya, bana neden dedi.
Ha işte.
Ben de öyle oldum yani.
Bak, bir tek biz anlamamışız öyle.
Ben öyle oldum. Yani ben...
Tamam arkadaşlar canlı yayındayız.
sen
Dikkat edelim lütfen.
Zuhal Hanım, sonuçta biz burada, herkes burada oturuyor yani, benim gibi arkadaşlarım da burada. Sonuçta bize gelen talip, bizi izleyip belki de çok beğenen, hatta aşık olup gelen var burada. Ki bunu da söylediler.
Tabii ki, tabii ki.
Hani çok büyük bir beğeniyle geldiği için bir anda ona olumsuz dediğiniz zaman hani ben demişim gibi hissettiği için öyle bir tepki vermiş olması çok normal bence.
Mutlaka. Bence de normal olabilir,
Yani neyi tartışıyorsunuz ben cidden anlamadım. Hani bir şey konuşuldu, ben anlamadım son 5 dakikayı falan ama neyse.
Biz de anlamadık vallahi. Peki açalım artık o zaman paravanı. Özlem ve Tolga karşılaşıyorlar efendim.
Açalım Zuhal Hanım.
Gerçekten sevene, değer bilene, almadan verene, bana dostum diyene, benimle ağlayan, benimle gülene, dertlerime
Olmasını bilene, birisine birisine aşık oldum birisine, rastlamak çok zor şeydir böylesine. Birisine birisine aşık oldum birisine, rastlamak çok zor şeydir böylesine.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Yani böyle bu tarz tartışmalar hoş değil tabii ki ama sen de kendini savundun, bu çok normal. Var mı bana sormak istediğin, söylemek istediğin bir şey?
Sen sor, ben cevaplayayım.
Yani senin hakkında soracaklarımı sordum ben ya. Hani şu an aklımda bir şey yok. Senin var mı bana söylemek istediğin bir şey?
Benim de yok.
Yok. Geldiğin için teşekkür ediyorum ama olumsuz, kusura bakma, olur mu?
Tamam. Sebep?
Sebep. Ya bunu
Ya
Lütfen arkadaşlar, lütfen gülmeyin.
bir şey söyleyeceğim. Bunu sorması...
Neye gülüyorsunuz?
saygı duyarım dedi ya, bir şey demedi
Bunu,
Lütfen arkadaşlar ya.
ki. Değil mi? Öyle dedin değil mi? Saygı duyarım dedin.
Melisa, kendinize gelin artık.
Sebep?
az önce bunu ben söyledim zaten. Bunu sorması çok normal çünkü yani beğenmiş gelmiş. Neyse kimse ne geldiğini bilemezsiniz ama hani benim için çok samimi buraya geldiğimde de söyledim. Bunu benim için çok güzel bir kadın olması benim için cidden çok önemli değil ama bir şey hissetmem lazım. O hissiyat almam lazım, anladın mı? Hani elektrik falan değil bu. Hissiyat almam lazım sadece.
Ama ilk görüşte olmuyor.
Ya ilk bak şimdi şöyle, ben ilk görüşte beğenmediğim bir kadınla onu tanımak için zaman harcamam. Benim kendi şahsi düşüncem bana bu seninle alakalı bir şey değil. Ya ilk başta bir şey hissetmem lazım ki seninle burada çıkıp çay içeyim, bir şeyler konuşulsun falan. Ama ilk başta bir şey hissetmediğim birisiyle
Ama bazen de öyle insanlar göründüğü gibi olmuyor. Sen bir şey hissediyorsun, oturup konuştuğun zaman o insan da göründüğü gibi çıkmaya da biliyor.
ya ben çok geniş çaplı insanlarla tanıştım ben. Hani o hissiyatın nasıl geçtiğini, sonra neler olabileceğini az çok tahmin edebilecek kadar zeki bir adam. Bunların sıkıntı yok.
Estağfurullah, ben bir şey demiyorum.
Ben bundan hani senden şuradan çıktıktan sonra çay içtikten sonra hani seni tanıdıktan sonra bir şeyin olacağını bilsem yine çıkardım. Derdim ki Tolga buna aldanma derdim, yine olurdu ama öyle bir şey olacağını düşünmediğim için olumsuz dedim.
Senin aradığın ne Tolga? Sen neyi arıyorsun bir insanda?
Bunu mu sormak istiyorsun? Tabii cevaplayayım ama
Evet, neyi arıyorsun mesela? Aradığın ne?
yapmış olduğum iş, bulunduğum ortamdan dolayı çevremde zaten istemediğin kadar. Benim buradaki söylüyorum işte, sözümü kesmezse anlatacağım.
Güzellik ayrı bir şey. Aradığın ne?
Yani beni gördüğü zaman çekinsin, hani ne bileyim utansın, o şeyi hissedeyim ben, anladım. Hani böyle sanki ilk erkekle tanışmamış, muhabbet etmemiş, anladın mı? Hani beni gördüğünde bir şey olsun yani, bir çekinsin, hani ne bileyim utansın, ben onu şey hissedeyim, anladım. Ben senden onu hissetmedim mesela.
Anlamadım, bir daha söyle. Beni gördüğü zaman hiç kimseyle daha önceden konuşmamış olsun.
Ya benim konuşmam işte böyle bir şey mümkün değil. Böyle bir şey talep etmiyorum zaten. Hani beni gördüğü zaman ne bileyim bir çekin hani böyle o heyecan alayım, anladın mı?
Beni gördüğü zaman çekinsin, utansın diyorsun.
Beni beğenmiş gelmişsin ya. Burada olma sebebin o ya senin. Hani onu ben hissedeyim, anladın mı?
Ben seni ekrandan gördüm. Canlı görüp konuşmak da istedim. O ayrı bir şey. O yüzden geldim.
Ama bence sen işte tam senin burada olma amacın ne? Görselim için değil, başka ne için gelmiş olabilirsin? Çünkü beni tanımıyorsun. Öyle değil mi? Görselim için gelmişsin. Ama işte ben bu kafada değilim, anladın mı? Bir şey hissetmem lazım. Yani onu gördüğüm an bir şey hissetmem lazım. Sen ne için buradasın? Benim görselimi beğendiğin için. Çünkü başka bir açıklaması yok bunun. Çünkü beni tanımıyorsun. Tanımadığın bir insanın için ne diye gelebilirsin ki? Anladın mı? Yani bu az önce de söyledim bunu. Tabii ki burada neden diye sorman çok mantıklı. Bunu sorabilirsin. Sonuçta burada bir duygu hissetmiş gelmişsin. Ama dediğim gibi hani o hissiyatı ben sana almadığım için olumsuz dedim. Bunu yanlış anlama lütfen. Hani başka hiçbir açıklaması yok. Ben öyle bir söyle ki. <laughs> Zuhal Hanım bir yardım edin lütfen.
Aslında Zuhal Hanım, benim anlaşamayacağım insan yok da karşıdaki insanların beklentisi çok yüksek oluyor.
Hı hı.
Sırf bu yüzden kaybediyorum ben zaten. Yoksa ben herkese geçinen anlaşan bir insanım.
Hı.
Özlem bir de şöyle düşünsene, 30 yaşındasın değil mi?
Evet.
Okey, bunda sıkıntı yok. Bana diyorsun ya bütün ilişkilerimde hep haklı bendim. Emin ol karşı tarafa sorsan herkes seni haksız bulurdu. Yani bunu hep ben haklıyım diye düşünme, anladım. Belki bazen hata sendedir, bunu bilemezsin ki. Nereden biliyorsun? Belki hatalı sendin hep. Yani kendini savunuyorsun buradan. Mesela ben bütün Bak
Tek tarafın ilişkileri yürütmesi ilişkiyi götürmüyor. Hep benim iyi olmam ilişkileri götürmedi.
ben çok açık sözlü bir şey söyleyeyim sana. Ben mesela geçmiş ilişkilerim %80'inde hatalı olan hep bendim. Anladın mı? Hep haklı ben olamam. Bu mümkün değil. Ben hatalıydım, ben yanlış yaptım, ben güvensizlik verdim, o oldu, bu oldu, bitti, anladın mı? %100 sen haklı olamazsın. Böyle bir şey yani söz konusu bile olamaz, anladın mı?
Tamam, güzellik. Öbür türlü aradığın ne senin peki? İlk görüşte etkilenmek.
Ya o bir
Başka aradığın ne senin?
ya bir şey hissetmem lazım, anladın mı? Bu
Tamam, onu geçiyoruz. Başka ne arıyorsun karşıdaki?
başka bir şey aradım yok. Söyledim bunu zaten. Yani başka bir şey aramış olsaydım bir şey yok ki Zuhal Hanım,
Başka başka diyor sebep. Bundan farklı.
Sen ne bekliyorsun?
hani başka türlüsü.
Ne bekliyorsun?
<laughs>
Evlilikten beklentin ne Tolga?
Evlilikten beklentim. Yani aslında bunu sana burada açıklamak zorunda değilim ama yine söyleyeyim seni kırmamak için. Sevebileceğim, aşık olabileceğim ve bana karşı güven olacağı bir ilişki istiyorum ben. Anladın mı? Tabii ki tamam dedim, güzellik çok önemli değil, şu böyle falan ama tabii ki benim yanıma yakışması da bu çok önemli. Bu sen kesinlikle yanlış anlama, hani öyle olmadığı için söylemiyorum bunu. Hani her şeyi anladın mı? Toplu yani.
Aşık olmak istiyorsun.
Yani aşık olmak, sevmek, hani ona güvenmek istiyorum, anladın mı? Bir de bir şey hissetmem lazım. Hissetmediğim bir kadına bir şey yaşamam mümkün değil ya. Senin burcun ne Özlem?
İnşallah aradığını bulursun.
Çok fazla inatçısın, yay burcusun.
Yay.
İnatçı değilim aslında.
Çok inatçısın.
Özgüveni var kendine ve soruyor.
Olacak tabii Zuhal Hanım, herkesin var.
Ben geldim ki elbet benim sevecek bir yönümü bulur diye geldim. Elbet bir şeyimi beğenir. O yüzden çıktım geldim.
Ama bu böyle bir şey değil. Hadi Özlem çıkayım, Özlem acaba hani hangi huyunu sevsem diye bir şey değil bu, anladın mı? Hani gördüğünde
İşte ilk bir saniyede görüp de bir şey hissedemezsin ki sen.
sen beni ne zaman izledin? Ne kadar izledin daha doğrusu?
Ben seni bir haftadır izledim.
İşte demek ki eksik bir şey anladım. Ben burada ilk geldiğim günden beri hep şunu söyledim. Dedim ki burada 5 dakikada kimseyi tanıyamazsınız. Hatta ben birçok talibimi çaya çıkardım. Değil mi? Çaya çıkardım birçok talibim.
Ben herkes değilim.
Ben senden bahsettim. Sen öyle olduğun için söylemedim bunu zaten. Hani bir şey hissetseydim çıkardık bir çay içerdik burada, anladım ama bir şey hissetmedim Özlem. Bu.
Sen beni tanısan ben sana karşı çok çok iyi olacağım. Yani şuradaki değil daha da fazla iyi olacağım seninle ama sen istemiyorsun. Saygı duyuyorum sana.
Mesela bir de yani bu tam özgüven güzel bir şey ama fazlası bence çok iyi değil. Yani neden bu kadar kendine güveniyorsun? Yani mesela şuradan çıktıktan sonra beni ne etkileyebilir ki sence?
Çünkü ben karşıdaki insanı üzecek hiçbir şey yapmam.
Ya o bir kesin zaten üzmemen lazım bir ilişki istiyorsan, ciddi bir ilişki ki zaten olgun bir kadınsın sen. Artık birçok şey aşmış olman lazım. Ama beni burada hani seni ilk gördüğümde bir şey etkilenmediysem buradan çıktıktan sonra beni ne etkilemiş olabilir ki ve ne etkileyecek beni? Sadece çok böyle ya beni üzmemem mi beni etkileyecek? Bu mu sadece?
Beni sevecek bir yönümü bulacaksın elbet.
Bulacağım.
Evet, tanıdıkça.
Ya ben bunu 26 yılda bulamadım öyle. Şu an öyle yani ilk kez gördüğüm birisiyle bulacağım mümkün değil.
Kısmet, kısmet bu işler.
Ya benim söylemiş olduğum şeyin arkasındayım hala yani bu değişmeyecek ama
Sen bilirsin.
Ama belki de Özlem şunu demek istiyor olabilir. Gerçekten buradaki o birkaç dakika hiç yeterli değil. Onun için bir çay için diyoruz zaten. Tabii isterseniz.
Zuhal Hanım
Belki hani şundan genel olarak bir şey söyleyeceğim Özlem'in dediğine istinaden. Belki o insanın sohbetinden, enerjisinden, espri yeteneğinden, birikiminden, kültüründen, yaşam tecrübesinden, bir bakışından, bir sözünden de etkilenebilirsin. Yani bir insanda sevecek bir şeyler mutlaka bulabilirsin ki sadece bunu istemen gerek.
kesinlikle.
Ama mutlaka insanın sevebileceği bir özelliği, insanlara güzel gelecek bir şeyleri, bir huyu suyu vardır. Onu kastediyorsun herhalde, değil mi?
İlla
Herkes de bir şeyler ararsan bulabilirsin iyi anlamda.
onu ben anladım Zuhal Hanım ama ben şunu söyleyeyim hani ilk görüşte bir şey hissetmediğim birisiyle hani tanıma şansı vermek de bana çok yani yavan geliyor yani çok
Aha, onu demek istiyor sanırım. O ayrı, o bambaşka bir konu.
Öbür ilişkilerinde de tanıdın, ne oldu?
Anladım.
Gördün, beğendin, <laughs> ne oldu?
Ha, güzel soru. Ha, tanıdığında ne oldu diyor.
Ne oldu? Sonuca ulaşabildin mi?
hangi ilişkilerimi kimle yaşadım biliyor musun? Nereden biliyorsun geçmişi?
Özel hayatında belki olmuştur. Sonuca ulaşabildin mi?
Ama benim o dediğin gibi benim özel hayatım. Benim özel hayatım.
Sen kendin dedin 26 yıldır bulamadım dedin zaten.
Zuhal Hanım hani benim yapmış olduğum iş bulunduğum ortamdan bu mümkün değil ki.
Cevap ver Tolga.
<laughs>
Ne oldu? Tanıdın, sonuca ulaşabildin mi diyor.
Ya benim için güven çok önemli. Ben güven yani güven alamadığım bir kadınla birlikte olamam. Bunu alamadım 26 yıl boyunca. O yüzden belki.
Güven yani. Güven benim için çok önemli. Hani benim yanımdan gittikten sonra yani aklım sende kalmaması lazım. Benim için çok önemli. Eğer ben seni düşünürsem benden gittikten sonra ben de bitmişsin demektir. Zaten hiç olmamıştır. Ya bu yapı meselesi. Yani sen de şu anda beni izledin geldin ama beni tanımıyorsun, anladın mı? Belki de ben senin gördüğün gibi bir adam değilim.
Ben eminim iyi bir insan olduğunu bir düşünüyorum. Bence öylesindir. O yüzden çıktım geldim.
Ben kötü bir adam değilim zaten. Sadece güzel şeyler yapmanın peşindeyim. Güzel ilişki, güzel hayat, güzel iş. Bu yani.
Evet.
Aşk hikayesine döndüm. <laughs>
Biraz hayal kırıklığı oldu tabii Özlem'de.
Yani zaten ben o tepkisini anladım.
Evet.
Lojadaki arkadaşlarımıza vermiş olduğu tepkiden ben anladım hani çok yoğun bir duyguyla geldiğini ama işte bunu hani bir nebze de olsa benim hissetmem lazımdı. Ama ben hiçbir şey hissetmedim ki sana Özlem hani. Bu, ya, yanlış anlama, bu senin görselinle alakalı bir şey değil, anladım. Ben sana baktığım zaman o hissiyatı alamadım ya.
Hissiyat diyor.
Bunun için üzülmeni asla istemem.
Evet Özlemciğim. Durum böyle.
Kısmet kader bir şey demiyorum.
Aynen öyle. Her şey kader kısmet. Tolga için geldin.
Görüşürüz. Dikkat et kendine.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ama dilersen sen de bizimle beraber taliplerini arayabilirsin.
Düşünmüyorum Zuhal Hanım.
Peki.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak canım.
Teşekkürler.
Sevindik seni tanıdığımıza. Güle güle.
Ateşle oynama, ateşle oynama. Senin de ellerin, dillerin yanacak. Dilersen gel beni bir kere daha vur. Vurduğun yerlerde güller açacak.